Anadolu, tarih öncesi çağlardan beri birçok medeniyete ev sahipliği yapmış kadim coğrafya. Sahip olduğu eşsiz yeraltı ve yerüstü güzellikleriyle herkesi kendisine hayran bırakmış, üzerinde barındırdığı tarihi ve kültürel varlıklarıyla adeta bir açık hava müzesi olan cennet vatanımız. Üzerinde manevi tesiri sınırları aşmış veliler, yüksek vasıflı alimler, dünyayı dize getirmiş sultanlar ve hatta peygamberler yaşamış mübarek topraklar. İslam ile şereflendiğinden beri neredeyse bin yıldır her bir köşesinde manevi merkezler kurulmuş, üzerinde yaşayanları hem maddi hem de manevi olarak beslemiş bereketli yurt. Kıtaları ve kültürleri birleştiren barış ve huzur diyarı Anadolu. Ben Hasan Burak Durmuş. Bisikletimle yapacağım her seyahatimde bu topraklarda var olmuş, insanların ruh ve fikir dünyasını aydınlatmış bir gönül sultanının izinden gidecek, varlığını sürdürmekte olan manevi veya kültürel mekanları ziyaret edeceğim. İzlenimlerimi ve hislerimi paylaşıp o güzel insanları anlamaya ve anlatmaya çalışacağım. Yolculuğum boyunca o güzel insanların bize bıraktığı mirası anlamaya çalışacak, günümüze ulaşmış manevi merkezlerin havasını teneffüs edecek ve geçtiğim yerlerdeki tarihi eserleri, doğal güzellikleri ve güzelim Anadolu insanını fotoğraflamaya çalışacağım. Geçtiğim yerlerde ufak da olsa geleceğe miras kalacak bir iz bırakacağım. Bu seyahatime pek de yabancı olmadığım bir yerden başlıyorum. Ankara'da Hacı Bayram-ı Veli Külliyesi'ndeyim. Seyahatime buradan başlıyorum çünkü tasavvuf yolculuğuna Hacı Bayram-ı Veli'nin vesilesiyle başlamış olan bir ulu zatın peşinde olmaya çalışacağım. Kendisi Akşeyh olarak da bildiğimiz Fatih Sultan Mehmet Han'ın hocası Akşemseddin. Dolayısıyla Hacı Bayram-ı Veli ve Akşemseddin arasındaki irtibata da bir miktar değinmiştim. Burada tekrar uzun uzun anlatmaktan ziyade Akşemseddin'in Hacı Bayram-ı Veli'ye kadar olan yolunu anlatmayı düşünüyorum. Nasıl ki Hacı Bayram-ı Veli tasavvufa yönelmeden evvel müderrislik yapıyordu, Akşemseddin Hazretleri de hocası ile yolları kesişmeden evvel zahiri ilimlerde ciddi bir yol kat etmiş ve müderrislik görevini eline almıştı. Bu bakımdan hikayeleri birbirine benzerlik gösteriyor.
Babası ile birlikte Anadolu'ya geldikten sonra rivayetlere göre bir zamanlar Amasya'ya bağlı olan fakat bugün Samsun'un Kavak ilçesine gelmiş. İlim tahsilinde seviyesi arttıktan sonra Akşemseddin Hazretleri Çorum'da Osmancık'ta bir medreseye müderris olmuş. Fakat hikayelerini hatırladığım bazı isimler gibi içinde bulunan tasavvuf isteğini bastıramayarak ilmi meselelerde daha derinleşebilmek arzusuyla bir eğitmen arayışına girmiş. Öncelikle farklı coğrafyalarda bu isteğine cevap arasa da daha önce bahsettiğim gibi yolu Hacı Bayram-ı Veli ile kesişmiş. Kendisinin yaşadıklarıyla kıyaslanamaz fakat gerçek olan bir şey var ki benim de yolum tekrar Hacı Bayram-ı Veli ile kesişmiş oldu. Daha önceki seyahatimde varış noktası olarak belirlediğim bu yerden, yani Hacı Bayram-ı Veli Hazretlerinin huzurundan şimdiki durağım olan Akşemseddin Hazretlerine doğru Bismillah diyerek başlayayım. Ankara'nın şehir merkezinden çıktıktan sonra kendimi uçsuz bucaksız yollarda kıvrıla kıvrıla uzayıp giden asfalt yolda buluyorum. Bir bisiklet tutkunu olarak bu manzarayı şehir içinde araç ve yaya trafiği dolu olan hiçbir yola değişmem. Her ne kadar yeşil örtü veya gölgelik pek fazla bulunmasa da bu haliyle de oldukça güzel buralar. Seyahat etmenin anlamı da burada ortaya çıkıyor zaten. İstediğiniz türde yollarda birbirinin benzeri seyahatler yapmak seyahatin ruhuna aykırı bana göre. Seyahat etmek istediğiniz türde yollarda gitmek değil, yollarda istediğiniz gibi gitmek bana sorarsanız. Bu nedenle kendisiyle beraber kıvrıla kıvrıla, inişli çıkışlı Ankara coğrafyasında yolların karakteristiğini anlamaya çalışıyor ve yoldan öğrenebileceğim en küçük şeyi bile kaçırmamaya gayret ediyorum. Ankara'dan çıktıktan sonra hem biraz dinlenmek hem de içinden geçtiğim kentleri gezmek maksadıyla mola verdim. Şu anda Ayaş'tayım. Burada mola vermek benim için çok yerinde oldu diyebilirim. Çünkü Hacı Bayram Veli'nin talebesi olan Akşemseddin'in izinde başladığım yolculuğumda yine Hacı Bayram Veli'nin bir başka talebesi olan Bünyamin Ayaşi'nin türbesine rastladım. Ne hoş tevafuk oldu. İyi ki yol kenarında gördüğüm kahverengi yön tabelalarına dikkat etmek gibi bir alışkanlığım var.
Bu güzel ve tarihi dokusunu büyük oranda kaybetmemiş olan kasabada gezinirken böyle bir tevafuk yaşamış olmak açıkçası yol konusunda heyecanımı perçinledi. Acaba yol üzerinde başka ne sürprizler beni bekliyor diye düşünmekten ve heyecanlanmaktan kendimi alamıyorum. Bünyamin Ayaşi'nin hakkında anlatılanlar da oldukça ilgimi çekiyor aslında. Özellikle kendisinin bir sebepten hapse mahkum edilmesi ve bu nedenle dönemin sultanının fetihte muvaffak olamadığına dair anlatılan hikaye oldukça ilgi çekici. Fakat bu zat hakkındaki bilgilerde bir kesinlik olmaması kendisinin hakkında ciddi bir okuma yapmam gerektiğini gösteriyor. Bir gün kendisinin de izlerini takip edebileceğim bir seyahate çıkma isteği oluşuyor içimde. Kimdir, neler yapmış, neler yaşamıştır, nerelerden geçmiştir? Tüm bu sorular tabiri caizse hücum ediyor zihnime. Elbette ki tüm bunların cevapları başka bir seyahatin konusu. Bu şirin kasabadaki molamı kısa tutup Akşemseddin Hazretlerinin izinde yaptığım yolculuğuma tekrar dönmem gerektiği gerçeğiyle yüzleşerek Bünyamin Ayaşi Hazretlerine bir Fatiha okuyarak buradan ayrılıyorum. Fakat en kısa sürede bu güzel kasabaya daha geniş bir zaman ayırmak temennisiyle eskilerin de dediği gibi yola revan olma vakti. Bakalım yollar karşıma daha neler çıkaracak. Ayaş yollarından aşıp rotamı Beypazarı'na çeviriyorum. Gidilecek o kadar yol var ki hiç vakit kaybetmeden sürüp bir durağıma daha ulaşmak için can atıyorum. Özellikle Ayaş'ta karşıma Bünyamin Ayaşi gibi büyük bir sürpriz çıkınca acaba diyorum yolda daha neler var? Beypazarı'na vardığımda beni ne sürprizler karşılayacak? Tabii oraya kadar sürülmesi gereken güzel bir rota var önümde. Neyse ki bu yollar sıkıcı yollar değiller. Yol boyunca etrafımda yükselip alçalan yeryüzü beni bir şekilde oyalamayı ve dikkatimi çekmeyi başarıyor. Benim yolculuktan çok nadir sıkılan biri olduğumu düşünürsek, sıkılmam için çok daha fazlası gerek. Yolu seyredip yolculuğu düşünürken insan zamanın nasıl geçtiğini anlamıyor. Bu nedenle hep kendime düşünecek veya izleyecek bir şeyler bulmaya çalışırım seyahatlerde. İlla ki eğlenecek, hakkında düşünecek bir şey bulurum. Akşemseddin, Hocası Hacı Bayram-ı Veli'den ayrıldıktan sonra, yani kendisinden icazet aldıktan sonra sahip olduğu ilmi insanlara aktarmak için çeşitli şehirlere göçmüştür. Bu şehirler arasında şu anda bulunduğum Beypazarı da vardı. Beypazarı yolumun üzerinde olduğu için buraya uğramak istedim. Akşemseddin'in bu kent ile olan irtibatını anlatmadan evvel şehri biraz gezmek istedim.
İçinden geçmiş olmama rağmen hiç kendisinde vakit geçirmek nasip olmamıştı. Bu seyahatin vesilesiyle yolum düşmüşken oldukça iyi korunmuş bu yeri gezmemek seyyahlığın doğasına aykırı olur diye düşünüyorum. Dünyaca ünlü Beypazarı evlerini yakından görmek muhteşem bir his. Seyahatlerimde karşılaştığım eserler için zaman zaman dile getirdiğim keşke daha iyi korunmuş olsa sözüm burada kesinlikle gerçek olmuş. Kent neredeyse eskiden nasılsa halen öyle. Bu kent günümüzde oldukça ilgi gören bir yer. Akşemseddin'in yerleşmek ve ilmi faaliyetlerini yerine getirmek için burayı seçmesinin gözden ırak olmak ve sakin bir hayat sürmek olduğu anlatıldığına göre burası o dönemlerde pek de gözde bir yer değildi diye düşünüyorum. Akşemseddin bu kente geldikten sonra kendisine bir cami ve bir de değirmen inşa etmiştir. Çıkan yangınlarda bu yapılar zarar görüp yok olduğu için günümüze ulaşamamıştır. Çok şükür ki yanan caminin yerine taş yapı olarak yenisi inşa edilmiştir. Akşemseddin'in sahip olduğu ilimden dolayı ünü bu kentte çok fazla yayılınca Hazret bu ilgiden rahatsız olarak bu şehirden İskilip tarafına göçmüştür. Fakat kendisiyle beraber ilmi ve ünü de göçtüğü için orada da kısa zamanda şöhrete kavuşmuş, İskilip'te de gördüğü ilgiden rahatsız olarak Bolu Göynük'e göçmüştür. Akşemseddin vesilesiyle bu kente ve dar ama samimi sokaklarına kavuşmuş olmak, bu güzel evleri görmüş olmak benim için çok farklı bir deneyim oldu. Benim için çok klişe bir söz olacak ama ben bu kente doyamadım. Fakat Akşemseddin Göynük'e göçtüğü için ben de artık Göynük'e doğru yol almalıyım. Göynük yolu üzerinde kendime konaklayacak güzel bir yer buldum. Şansıma da hava bugün oldukça sakin ve yumuşak. Umarım bu sakinliğini ve yumuşaklığını gecenin ilerleyen saatlerinde de sürdürür. Bugün çadırımı defalarca kurduğum ve kaldırdığım çadırımı kurarken bir şey fark ettim. Hani bir söz var ya, bir işte uzmanlaşmaya bakın derler. Gün boyu izlerini takip ettiğim, daha doğrusu takip etmeye çalıştığım Akşemseddin'den örnek verecek olursam, kendisi hem İslami ilimlerde hem de tıp alanında eserler ortaya koymuş ve çalışmalar yapmış birisi. Aslında eskiden yaşamış ve bugün ismini bildiğimiz birçok kişiye baktığımda da sadece bir alanda değil, birçok alanda da hizmet vermişler.
Yani Akşemseddin'e bakın. Nerede müderrislik, nerede tıpta uzmanlık? Bugün biz aynı anda iki farklı işle ilgilenmeye kalksak bir kafamız karışıyor, bir zorluk çekiyoruz sanki. Tabii bazılarımız bunu başarabiliyor elbette. Ancak bazılarımız da kişilik bölünmesi yaşayabiliyor. Fakat eski insanlarda bu yok gibi sanki. Birçok işte başarılılar. Peki nasıl olabiliyor da hem eskiden bu konuda başarılı olanlar hem de günümüzde başarılı olanlar bunu rahatlıkla yapabiliyorlar? Bu konu sanırım beyinle alakalı. Şöyle ki beynin kaydetme sınırı yok. Yani ne kadar çok şeyle uğraşırsanız beyin onların hepsini kaydedebilme ve hatırlayabilme kapasitesine sahip aslında. Eğer beynimiz her şeyi kaydetme kapasitesine sahipse, ki uzmanlar öyle söylüyor, o halde geriye kalan tek şey bu depolanan bilgileri nasıl kullanacağımıza kalıyor. Bir gazeteci büyüğüm bu konuda sohbet ederken şöyle demişti bana. Ben her şeyin uzmanı olabilirim. Yani fizik uzmanı da olabilirim, matematik uzmanı da olabilirim. Bunlardan çok alakasız, edebiyatta da çok başarılı olabilirim demişti. Fakat şöyle bir şerh koyarak. Eğer bu konulara meyli olan birisi beş yılda uzmanlaşıyorsa ben on yılda uzmanlaşırım. Ama en nihayetinde uzmanlaşırım demişti. Bu konuşmadan sonra zihnimde her şey daha da belirginleşti. Nihayetinde bir konu üzerine istikrarlı ve sıkı çalışarak o konu hakkında birçok şeyi öğrenmek mümkün olabilir. Fakat burada bir şeyin ayrımını yapmakta fayda görüyorum. Burada bahsettiğim beynin öğrenme kapasitesi, insanın fiziksel beceri kapasitesinden bahsetmiyorum. Yani bir insan cerrahi konusunda ya da anatomi konusunda birçok şeyi öğrenmiş olabilir. Fakat iş cerrahiye geldiğinde, yani fiziksel olarak müdahaleye geldiğinde yalnızca öğrendikleriniz yetmez. Aynı zamanda el ve beyin koordinasyonunu sağlamanız lazım. Yani ne kadar bilirseniz bilin, eliniz titriyorsa cerrahlık yapamazsınız. Burayı, bu ayrımı özellikle belirtmek istiyorum. Hasılı beyin dipsiz bir kuyu. Oraya ne tür bilgiler attığımız, o attığımız bilgileri nasıl şekillendirdiğimiz ve nasıl kullandığımız tamamen bizim tercihimize bağlı. Ve bu tercihler bizim nasıl yöneleceğimizi de belirlemiş oluyor. Sanırım eskiden beri ismini duyduğumuz bu başarılı şahsiyetler ve elbette ki günümüzde de başarılı olan şahsiyetler bu koordinasyonu, bu sistematiği düzenli ve sistemli yapan kişiler. Bu bilgiler benim zihnimde her zaman yer etmiştir ve sanırım o yerlerini uzun sürelerde koruyacaklar. Şimdi ben daha fazla zihnimi meşgul etmeden yarınki seyahatime devam edebilmek için istirahate çekileyim.
Yeni günün tazeliğini ve huzurunu en çok Anadolu'da hisseder insan. Bunu her fırsatta dile getirmeye çalışırım. Çünkü kesin olarak bildiğim bir şey varsa yeni güne şehirden uzakta başlamanın huzurla doğrudan bir ilişkisi olduğudur. Hele ki etrafınızda yükselen tepeler, ağaçlar, ormanlar varsa. Böyle eşsiz manzaralara uyanmak ve bu manzaraların eşliğinde seyahate başlamak muhteşem. Her manzaranın kendine has bir güzelliği var elbette. Bunu inkar edemem. Fakat en iyi manzara o an gözünüzün önünde olan manzaradır. Bu nedenle içinde bulunduğunuz, birlikte seyahat ettiğiniz manzaraların kıymetini bilmelisiniz. Bu coğrafyada kıvrılan asfalt yollar bile sırıtmaz manzaranın içerisinde. Doğa öylesine güzel bütünleşir her unsuruyla. Velev ki insan eliyle yapılmış bile olsa. Benim kıymetli yol oyuncağım düşüncelerimle oynarken bir sonraki durağım olan Göynük'e varıyorum. Ankara'nın bozkırından kalkıp onca mesafeyi kat ettikten sonra nispeten daha yeşil bir coğrafyaya, Göynük'e geldim. Seyahatimin son durağı olan Akşemseddin Türbesi bu ilçede bulunuyor. Fakat oraya gitmeden önce bu güzel ilçeyi tepeden gören bu mekana gelmeyi uygun gördüm. Burası Zafer Kulesi. Hem şehre hakim bir noktada hem de kendisinin hikayesi de ayrıca güzel. Bu anıt bin dokuz yüz yirmi iki veya yirmi üç yıllarında Sakarya'da kazanılan şanlı zaferin bir nişanesi olarak dikilmiş. Yapıldığı yıllardan bu yana ilçede tamamlayıcı bir unsur olmuş. Bu şirin ilçenin sembolü haline gelmiş. Neredeyse ilçenin her yerinden görülebilecek bir noktaya çok şık ve ilçenin genel yapısına uygun bir büyüklükte inşa edilmiş. Güzel bir anıt, güzel bir yapı. Tabii artık benim için de seyahatimin nihayete erişini, yani bir anlamda kişisel zaferimi temsil ediyor desem doğru olur. Seyahatin tüm yorgunluğunu atmak için oldukça ideal bir nokta burası.
Bu seyahatimdeki izlediğim rotadan oldukça memnunum. Diyebilirim ki hayallerim gerçek oldu. Çünkü aslını korumuş ve aslına uygun restore edilmiş öyle güzel kentlerden geçtim ki Ayaş'tan Beypazarı'ndan geçmek, hele ki Göynük'e gelmek muhteşem benim için. Akşemseddin gibi bir ulu zatın kabrinin burada olmasının yanı sıra Göynük, ülkemizin sakin şehirlerinden biri olması nedeniyle de kıymetli. Bu da demek oluyor ki bu güzel gözbebeği ilçenin doğal ve tarihi dokusu gelecek nesillere de olduğu gibi aktarılabilecek. Tıpkı ben ve benden önce yüzlerce, binlercesi gibi bizden çok sonra da evlatlarımız, torunlarımız bulunduğum bu noktaya gelip aynı kent silüetine benzer duygularla bakıp hayranlık duyabilecek. Belki de bu vesileyle tarihini daha iyi tanıyacak ve ona var gücüyle sahip çıkacak. Şimdi bulunduğum bu noktadan Akşeyh namıyla bilinen Akşemseddin Türbesi'ni ziyaret etmeliyim. İlçenin süslü evleri arasından geçerek aşağıya doğru ineceğim. Bu şirin kenti hakim bir tepeden bir müddet seyrettikten sonra Göynük sokaklarına giriyorum. Akşemseddin'in ebedi istirahatgahına doğru evler arasından iniyorum aşağılara doğru. Yukarıdan bakınca her biri aynı renklere boyanmış ve benzer yapılara sahip Göynük evleri maket gibi görünüyorlardı. Aralarına indiğimde güzellikleri daha da net anlaşılıyor. Küçücük bir ilçe burası. Son zamanlarda turizm potansiyeli keşfedilmiş ve dünyadaki sakin şehirler arasında kendisine yer bulmuş. Bu nedenle benzer kentlerde olduğu gibi burada da turistik hizmetler yaygınlaşmış. Sokaklarında yürümek ne kadar keyifli olsa da ufak bir yer olduğu için varış noktama çok geçmeden ulaşmış oluyorum. İşte karşımda Akşemseddin Camii ve Türbesi. Akşemseddin, Fatih Sultan Mehmet gibi bir padişahın hocası olması nedeniyle eminim ki çok hareketli bir hayat yaşamıştır. Fakat Hacı Bayram-ı Veli'ye talebe olduktan sonra, bilhassa da kendisinden icazet aldıktan sonra daha sakin bir hayat yaşamayı her zaman tercih etmiştir. İstediği hayatı yaşayabilmek için öncelikle Beypazarı'na, orada ismi şöhret bulup tanınmaya başlayınca bu şöhretten rahatsız olarak İskilip'e, oradan da buraya Göynük'e gelmiştir.
Göynük'ten İstanbul'un fethine katılmak için ayrılmış olsa da fetih gerçekleştikten hemen sonra Göynük'e geri dönmüştür. Buna sebep olarak da Fatih Sultan Mehmet Han'ın kendisine talebe olmak istemesi gösterilir. Sultanın bu talebi karşısında Akşemseddin, bu yola girip de lezzetini aldığınızda devleti yönetmekten aciz düşersiniz. O durumda ikimiz de vebal alırız bağlamında bir açıklama ile sultanı tasavvuf yolunda talebesi olarak kabul etmemiştir. Her ne kadar sultan kendisine İstanbul'da kalması yönünde ısrarcı olmuş olsa da Göynük'e geri dönmeyi tercih etmiş ve ömrünün sonuna kadar bu sakin şehirde hayat sürmüştür. Fatih Sultan Mehmet kendisine hediyeler göndermiş, adına cami yaptırmak istemiştir. Akşemseddin hiçbirini kabul etmemiş ve sultanın yalnızca bir çeşme yaptırmasına izin vermiştir. Akşemseddin yalnızca dini ilimlerde mertebe sahibi biri değildi. Çok detaylı bilgi bulamasam da kendisinin tıp konusunda da iyi bir eğitim aldığı söylenir. Hatta fetihten çok önce Edirne'de hanedan üyelerinden bazılarının tedavisiyle ilgilendiği de anlatılır. Ancak kendisinin tıp konusundaki uzmanlığına dair bilinen en ilginç olay ise şudur. Kendisi ilk defa mikrop kavramını ortaya atan ve hastalıkların mikrop isimli bir mikroorganizma vasıtasıyla bulaştığını söyleyen kişidir. Üstelik bunu mikrobu bulduğu iddia edilen bilim insanından yaklaşık yüz yıl önce ortaya koymuştur. Bu seyahatimde Akşemseddin'in izlerini takip etmeye gayret ettim. Onun hayatı boyunca hem insanlara, hem devlet yöneticilerine, hem de literatüre kazandırdığı ilmi, fenni ve keşfi değerlerini anlamaya ve kendime dersler çıkarmaya çalıştım. Onun tek bir alanda kendini geliştirmeyip birçok alanda bilgi sahibi olmuş ve uzmanlaşmış olması kesinlikle üzerinde durulması gereken bir konu diye düşünüyorum. Kısıtlı zaman ve bilgi ile bu konuda ne kadar başarılı olabildim, bunu zaman gösterecek. Kendi adıma bu topraklarda varlığını sürdüren kentlerin sokaklarında gezmekten büyük keyif aldım. Ve geçmişe olan merakımı da bir nebze olsun dindirebildim. Böylelikle bir seyahatimin daha sağ salim sonuna geldim. Bir sonraki seyahatimde bambaşka bir rotada, bir başka manevi değerimizin izinde tekrar görüşebilmek dileğiyle. Allah'a emanet olun.